Orhan Bursalı'nın köşe yazısı. Başlık, Hesap Kitap, Mecburiyetin Matematiği. A K P'nin kuyusunu kim kazıyor diye sormuştuk ve A K P'ye vurulan M H P kilidini analiz etmiştik. Tüm yönetim kötülüklerini, tüm yoksullukları, derin krizleri A K P'nin üzerine yıkan küçük ortak resmi olarak iktidarda değil ama kendi politikalarını A K P'ye uygulatır bir pozisyona kendisini konumlandırdı. Bir yandan devletin önemli güvenlik kadrolarını M H P'leştirirken görüntüde her şeyde A K P var. Siz sokak röportajlarında veya hadi baş muhalefet C H P'yi de katarak söyleyelim, yaşadıklarımızdan, büyük çöküşken herhangi bir kurum ve etkin kişinin ve halkın M H P'yi sorumlu tuttuğunu gördünüz mü? Halk A K P'yi sorumlu tutuyor, tamamıyla ve bütünüyle. Ama bu sistemi ayakta tutanın da M H P olduğu unutuluyor veya görünmüyor. M H P'nin oyları istikrarlı, yüzde onlarda. A K P'nin ise yüzde yirmi sekiz ve altında. Büyük hata. Belki şu anda A K P'nin veya Cumhurbaşkanı'nın yapılan ağır hatayı itiraf etmesi veya görmesinin zamanı, M H P'yi resmen adıyla sanıyla hükümet sisteminin içine almaları gerekirdi. Ama onlar, kendilerine olan yüksek güvenin ve muazzam kibirlerinin kurbanı olarak tüm sorumluluğun kendilerinde olmasını büyük bir mutlulukla karşıladılar. Ne güzel, bizi hep dışarıdan destekliyorlar. Ama geldikleri nokta, adım bile atamamak. İktidarın sürmesi M H P desteğine bağlı. M H P desteğini çektiği anda, meclis erken seçime gider. Spekülatif seçenekler. Veya sarayın M H P dışında mesela Saadet Partisi, Gelecek Partisi ile birlikte, yirmi milletvekili, Deva on, diyelim İyi Parti'den de bazı katılımlarla, sarayın da yetkilerini kısıtlayan yeni bir protokolle resmen bir koalisyon hükümeti kurması gerekir. Belki seçim ayarlı, parlamenter sistem ayarlı. İşte aklınıza ne gelirse. Bu deveye hendek atlatmak kadar zor olsa bile bir olasılıktır. Kendi kendime diyorum ki, boş konuşuyorsun. Ama meclis, parlamenter sistemi öngören bir anayasa değişikliği üzerinde anlaşırsa güçlendirilmiş parlamenter sisteme geçilir. Bunun en büyük düşmanı da M H P kalır geride. Sarayın bu tür belirsizliklerle dolu hesaplarla işi olmayacaktır. Tek çıkar yol olarak saray, M H P kilidine, politikalarına boyun eğerek önümüzdeki üç ila üç virgül beş yıl içinde uyguladığı ekonomi politikalarının sonuç vermesini beklemek olarak görüyor. Aslında M H P kilidi buna da engel.
Ama sarayın hesabı şu. üç yıl sonra dolar biriktiririm, kesenin ağzını açarım, enflasyonu körükleyecek sanal bir saadet zinciri yaratırım ve işte biz demedik mi düzeltirse yine A K P düzeltir ekonomiyi moduna geçerim ve seçimi kazanırım. Peki sarayda bu hesabın imkansızlığını ve tutmayacağını söyleyecek kimse var mıdır? Eğer mutlaka iktidarda kalacağım düşüncesi varsa o zaman Türkiye başka bir sarmala sokulmak istenecek demektir. Bugünleri bile mumla aratacak. Küçük ortak buna hazırdır da Türkiye hiçbir zaman hazır olmayacaktır. Bu yazı Orhan Bursalı'nın köşe yazısından seslendirilmiştir. Dinlediğiniz için teşekkürler. Bu yazıyla ilgili yorumlarınızı lütfen belirtiniz. Kanalımıza hala abone olmadıysanız, abone olarak ve videolarımızı beğenerek bize destek olabilirsiniz. Abone olmanız ücretsiz olarak sürdürdüğümüz yayınlarımızı devam ettirebilmemiz için çok önemli. Bildirim zillerini açmayı da unutmayınız. Son olarak bizi hangi şehirden veya hangi ülkeden dinlediğinizi yorumlara yazabilir misiniz?